قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tecvid derslerimizde meddi arız konusunu işlemeye devam ediyorduk. Meddi arızın uzatma durumlarına gelmiştik ve buradan itibaren inşallah devam ediyoruz.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Sükûnu arızın tarifinde de belirtildiği gibi sükûnu arız duraklandığı zaman ortaya çıkmaktadır.
Yani sükûnu arız neydi? Geçiş yaparken, normal okurken, duraklama yapmazken harekesiyle okuduğumuz ama duraklama yapınca sessiz okuduğumuz, hareketsiz, cezimliymiş gibi okuduğumuz harflere diyorduk.
Bunun sebebi ise Arap dilinin temel bir özelliği olan cümlenin son harfini harekelemeden sessiz olarak telaffuz edilmesi kuralına dayanmaktadır.
Yani Arap dilinde asıl olan nedir? Bir kelimeyi bitirdiğimiz zaman sonunda harekeli şekilde duraklama değil, hareketsiz şekilde sessiz telaffuz ederek duraklamadır. Bu temel kuraldır.
Geçmişten günümüze fasih konuşan tüm Arap toplulukları bu kuralı tatbik etmektedirler.
Sadece Kur'an okurken değil, Arapça konuşurken de Arap toplulukları, fasih Arapça konuşan topluluklar ne yapmışlar? Bu kuralı tatbik ede gelmişlerdir.
Kur'an-ı Kerim'in okunması hususunda da aynı kural geçerlidir.
Yani Kur'an Allah Teala'nın Arapça olarak indirmiş olduğu bir kelam olduğu için Arap dilinin kurallarına tabi olarak okunmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o dönemin konuşulan Arapçası üzerinden ümmetine, ashabına Kur'an okumayı Cebrail aleyhisselam kendisine nasıl öğrettiyse, hangi şekillerle telaffuz öğrettiyse o şekillerin tamamını ümmetine öğretmiş, sahabesine öğretmiştir. Kur'an okuma durumunda da aynı durum geçerlidir. Kur'an okumanın kaç çeşit hızı vardı? Birincisi yavaş, ikincisi orta, üçüncüsü de hızlı. Ama bunların o yavaş olanına, orta olanına, hızlı olanına birer isim, kıraat dilinde, kıraat literatüründe bir ismi var. Bu isimler üzerinden söyleyeceğiz.
Harfleri olması gerekenden fazla uzatmadan yavaş yavaş okumaya denilir.
Yavaş okumaya ve harfi mesela bir meddi tabi kuralı geldi. Meddi tabi kuralını iki hareke miktarı uzatarak. Bir meddi muttasıl geldi, 4 ya da 5 hareke uzatarak. Bir meddi munfasıl geldiği zaman efendim Bunu yine 4 ya da 5 hareke miktarı uzatarak okumak. Bir harfi olması gerekenden fazla temtit yapmamak veyahut da ihtilas yapmamak mesela. Harfin harekesini kısaltmadan veyahut da olmasından gerekenden fazla uzatmadan okumak. Yavaş okuyorum diye metleri uzatmaları daha fazla uzatmanın bir gereği yok ve bu kıraati zaten bozar. Yavaş okuyorum diye harfleri daha fazla böyle kalınlaştırmaya veya daha fazla inceleştirmeye herhangi bir ihtiyaç yok. Dolayısıyla yavaş okurken de kurallara uygun okumak gerekiyor. Bunun ismine de ne diyoruz? Tahkik diyoruz.
Normal orta süratte Kur'an okuma şeklidir.
Evet, yani Kur'an-ı Kerim'i okurken ne hızlı ne de yavaş. Tam orta bir seviye tutturup okuduğumuz zaman bunun adına da tedvir deniliyor. Genel okuyuşlar bu şekildedir. Ve bu okuyuşlarla da yine söylediğimiz bütün kurallar geçerlidir.
Hiçbir harfi atlamadan, uzatmalarını iptal etmeden her harfe hakkını vermek koşulu ile süratli şekilde Kur'an okumaya denilir.
Yani Kur'an-ı Kerim'i biraz hızlı okuyoruz ve olması gereken bütün kuralları tatbik ediyoruz ve harflerin harekelerini, harflerin işte gerek sakin harfler olsun, gerek harekeli harfler olsun telaffuzlarını yerli yerince yapıyoruz. Yani hızlı Kur'an okuyorum diye hiçbir harfe hakkından fazlasını da veremeyiz, hakkından azını da veremeyiz. Bu kuralları yerine getirmek koşuluyla hızlı Kur'an okumanın adına da hadir diyorduk. Şimdi bunlar konumuzla da alakası olduğu için tekrar bir kez daha hatırlatma babında zikredilmiş oldu. Buradan itibaren konumuza devam ediyoruz.
Harfi medden elif, vav, y'den sonra sükunlaştırılan harfin harekesine göre uzatma şekli değişir.
Şimdi üzerinde durakladığımız harflerin harekeleri var. Özellikle ayet sonlarında veyahut da duraklama işaretlerinin olduğu yerde bütün nerelerde duraklama yaparsak birçoğunun, hatta tamamının diyebiliriz, sonunda hareke var. Son harfin harekesi var, yazılı bir şekilde duruyor. Fakat biz o harfi son harf olarak okuduğumuz için temel kural olarak, Arap dilinin temel kuralı olarak sükun üzere durmak zorundayız. Fakat bu durakladığımız harflerden bazılarının üzerinde üstün hareke var. Bazılarında esra hareke var. Bazılarında da ötre hareke var. Dolayısıyla okuduğumuz ayetlerin sonlarındaki duraklama yaptığımız harflerin harekeleri değişiklik arz ediyor. İşte bu değişikliğe göre de bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor.
Üzerinde duraklanan harfin harekesi ötre ise 7 okuyuş şekli vardır.
Şimdi burada 7 okuyuş şekli dediği zaman üzerinde duraklama yaptığımız harfin harekesi ötre ise 7 okuyuş şekli diyor. 7 okuyuş şekli aslında nedir? Bu saydığımız yavaş, orta ve hızlı, yani tahkik, tedvir ve hadir okuyuş şekilleridir. Bunların bir de Sonunda yapılan bir işaretle yapılması söz konusudur ki bu durumda 6 çeşit ortaya çıkıyor. Sonra da bir de raum diye öğreneceğimiz bir kural var. Bu raumla da yapılması bunun üzerine eklenince 7 çeşit, yani 7 şekilde okuma imkanı oluşuyor. Fakat bir kez Kur'an okuyan, yani bir oturuşta Kur'an okumaya başlayan kimse bu 7 çeşidi aynı anda yapamaz. Hızlı okuyorsa birini yapmış olur. Yavaş okuyorsa birini yapmış olur. Veyahut da buradaki işmam veya raum diye anlayacağımız, şimdi okuyacağımız kuralları tatbik ediyorsa onlardan birisiyle yapmış olur.
Tahkik şeklindeki okuyuşta 6 hareke miktarı.
Tahkik okuyorsak mesela İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, bu şekilde 6 hareke miktarı uzatmamız gerekir.
Tedvir şeklindeki okuyuşta 4 hareke miktarı.
Yani İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in şeklinde 4 hareke.
Hadr şeklindeki okuyuşta 2 hareke miktarı.
Hızlı okuyoruz. Mesela İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Bu şekilde 2 hareke miktarı okumuş oluyoruz. Bu da hızlı okuyuştaki şekli. 3 şekil böylelikle bitmiş oldu.
Tahkik şeklindeki okuyuşta 6 hareke miktarı uzatıp ardından işmam yapılarak.
İşmam yap. Aynı hareketi yapıyoruz. Aynı şekilde uzatıp yani yavaş okurken 6 hareke uzatıyoruz. Sonunda işmam yapıyoruz. İşmamı sonunda öğreneceğiz.
Tedvir şeklindeki okuyuşta 4 hareke miktarı uzatılıp işmam yapılarak. Hadr şeklindeki okuyuşta 2 hareke miktarı ve ardından işmam yapılarak 2 hareke miktarı uzatıp ardından raum yapılarak.
Şimdi bunların işmam yapılarak nasıl okunduğunu işmam kuralında okuyup ardından ifade etmeye çalışalım. İşmam diye neye deniliyor ve Kur'an okurken işmam nasıl yapılır?
Üzerinde duraklanan harekenin ötre olduğunu belirtmek için dudakları ileri doğru büzerek yapılan görsel bir harekettir.
Evet. Kurralar, özellikle profesyonel Kur'an okuyanlar işmam denilen hareketi yapabilirler ve bunun yapılış şeklini okuyanlara, kendisini dinleyen kimselere bir işaret olarak yaparlar. Bu biraz daha başlangıç aşamasında tecvid öğrenen kimselerin hani aslında kafasını karıştırabilir. Fakat bu sadece görsel bir harekettir. Duraklanan kelimenin sonunun ötreli olduğunu dinleyenlere işaret yoluyla anlatmanın bir yöntemidir. Bunu kurralar yapmıştır ve kıraat kitaplarına, tecvid kitaplarına bu geçmiştir. Dolayısıyla okurken mesela tahkik üzere okuyup işmam yapmak İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in şeklinde yapıp dudakları öne götürmektir. Tedvir şeklinde yaptığımız zaman İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in yapıp dudakları öne götürmektir. Hadr şeklinde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in şeklinde dudakları bir miktar hafifçe öne götürerek işaret yapmaktır. Bu üçünü de eklediğimiz zaman altı şekilde okuma şekli ortaya çıkmış oluyor. Ravm nedir? Ravm nasıl yapılır? Bir de o kuralı öğrenelim.
Üzerinde duraklanan harfin harekesinin esreli ya da ötreli olması durumunda üzerinde duraklandığı zaman çok hafif bir sesle harekeyi belirtmektir.
Evet, çok hafif bir sesle harekeyi belirtme şekline ravm deniliyor. Burada ravm yaparak okumak istediğimiz zaman harfin ya ötreli olması gerekiyor ya da esreli olması gerekiyor. Fethalı olan, üstünlü olan harekelerde bu kural gerçekleştirilmiyor. Sonu ötreli olan İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in kelimesinde nesta'inu ötreli. Burada ravm yapabiliyorum ve şu şekilde yapıyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Nesta'inu. Nu. Tamamen nu demiyorum. Bunu çok kısık bir sesle nesta'inu şeklinde, nesta'inu şeklinde söyleyerek iki hareke miktarı uzatıyorum. Çünkü iki hareke miktarından fazla uzattığım zaman sükun üzere durmam gerekir. Sükun üzere durmayacaksam yani burada sadece iki hareke miktarı uzatabilirim. O yüzden bu ravm yapıldığı zaman bu şekilde çok kısık bir sesle nesta'inu şeklinde söylendiği zaman veyahut da esreli harekete yapıldığında Er-Rahmanir-Rahim, Rahmanir-Rahim, mi demiyorum tamamen sesli bir şekilde çok kısık bir sesle Rahim şeklinde esreli olduğunu belli ediyorum. Ravm de bu şekilde yapılıyor ve meddi arız kuralı içerisinde geçerli oluyor. Diğer yerlerde kelimelerin ortasında, ayetlerin ortasında bu kuralı tatbik etmek mümkün değildir. Bu dersimizde inşallah meddi arız kuralının ötreli hareke üzerinde duraklandığı zaman nasıl duraklama yapılacağını, okuyuş şekillerini öğrenmiş olduk.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.